Hayırlı sabahlar. Bugünkü konumuz Müslümanları istibdat geri bıraktı. Aslında geçen Perşembe günü attığımız manşet bu. Görmeyenlere bir kez daha göstermiş olalım. Şimdi burada bu tespiti ifade eden kişi Profesör Doktor Ahmet Kuru. Ve bu konuda bir tez çalışması yapmış, kitap yazmış, hatta ödül almış. Diyor ki, problemin kaynağında Ulema Devlet İttifakı'nın özgür düşünceyi ortadan kaldırması var. Din ve devleti temsil ettikleri iddiasındaki ulema ve devlet adamları tüm alanları kontrol etmeye çalışarak üretken bir entelektüel sınıfla verimli bir tüccar sınıfının doğmasına izin vermediler. sekiz ve on ikinci yüzyıllarda İslam alimleri devlet memuru olmayı genelde reddetmiş, çoğulculuk önemli düşünürlerin yetişmesini sağlamıştı. Ama sonrasında bu durum değişti. Şimdi İslam tarihine baktığımız zaman İmam-ı Azam, İmam-ı Hanbel gibi büyük alimlerin devrin hükümdarının baskılarına karşı onların istedikleri yönde fetva vermedikleri için cezaevine atıldığını dahi biliyoruz. İşte bu bağımsız ilim adamı tavrı. Ama Profesör Ahmet Kuru'nun dediği manada ulemanın devlet adamlarına biat ettiği, birlikte ittifak ettikleri ve böylece özgür düşünceye fırsat vermeyen bir iklimin oluştuğu noktada gerileme başlamış. Şimdi Ahmet bu Kuru bu tespitleri yaparken Bediüzzaman'dan bahsetmiyor ama ifade ettiği husus tam da Bediüzzaman'ın dikkat çektiği bir gerçek. Üstad birçok yerde Hutbe-i Şamiye'de, muhakematta, münazaratta istibdadın İslam dünyasını geri bırakan en önemli sebeplerin başında geldiğini ifade ediyor. Ve bunu yüz on sene evvel dile getiriyor. Biz Ahmet Kuru'nun eksik bıraktığı o tespiti Risale-i Nur'dan yaptığımız alıntılarla tamamladık manşet haberimizde. Ve kendisi daha sonra bir tweet atmış. Yeni Asya manşet için teşekkürler. Risale-i Nur hakkında eleştiriler yazılarıma rağmen yapmaları da takdire şayan. Bir de katkıda bulunmuş. Risale-i Nur'dan alıntılar yapmışlar. Ben şunları seçerdim. Düşmanımız cehalet, fakirlik, ihtilaftır. Düşmanımız cehalet, zaruret, ihtilaftır. Divan Harbi Örfi. Devlet memuriyetine takılıp bela, bela bulduk. Mana olarak aktarmış.
Şimdi Risale-i Nur hakkında eleştirel yorumları da var. Hatta bununla ilgili bir e, Süleyman Kösmen'in Ahmet Kuru'ya cevap mahiyetinde bir yazısını da yayınlamış idik. Ve biz bu tweet'e e, ben şu cevabı verdim. Manşete taşıdığımız konu başta olmak üzere Risale-i Nur'daki tespitlerle örtüşen fikirlerde mutabıkız. Ama söz konusu bahsini ettiğiniz eleştirilere katılmıyoruz ve gerekirse tek tek tartışırız. Ki bunların cevapları yine Risale-i Nur'da mevcut. Tavsiyemiz onları ön yargısız şekilde dikkatli anlayıp okumanız. Şimdi akademi tartışma alanıdır, itiraz eleştiri alanıdır. Her ilim adamının farklı farklı görüşleri olacaktır. Risale-i Nur da bugüne kadar birçok itirazlara uğramıştır, konu olmuştur. Peki bu itirazlara karşı bizzat üstadın sağlığında akademisyenlerin, efendim bilirkişilerin yaptığı eleştiriler var, itirazlar var. Bunun yanında Afyon Mahkemesi'nde çok ilginç bir örnek var. Savcının devrin resmi ulemasından destek aldığı belli. Çok böyle dini konuların en teferruat meselelerinden yola çıkan bir takım itirazları eleştiri diye e, ifade etmiş. Ve Üstad bunlara tek tek cevap vermiş. Şualarda seksen bir hata ve cevap, hata savap cetveli var. Burada savcının iddialarına tek tek cevap vermiş Üstad. Yani Üstadın bu konulardaki metoduna, yaklaşım tarzına baktığımız zaman görüyoruz ki Üstad eleştirilere, itirazlara cevap vererek mukabele etmiş. Bunlardan sen nasıl itiraz edersin, nasıl eleştirirsin filan gibi bir e, tavır içerisinde onlara muhatap olmayı tercih etmemiş. Bu bize de ışık tutan bir şey. Şimdi biz Ahmet Kuru'nun ifade ettiği bir tespitten yola çıkarak onu Bediüzzaman'ın tespitleriyle tamamlayıp bir manşet yapmışız. Bu eleştiri yaptığı konular farklı konular. Bunları birbirinden ayırmak lazım. Vay efendim, Risale-i Nur eleştiren bir insanı biz nasıl manşet yaparmışız? Bu mantık doğru bir mantık değil. Ve tam tersine e, üstadın metoduna ters bir yaklaşımı ifade ediyor. Ki çoğu zaman duyarız, akademik çevreden e, bir takım serzenişlere muhatap olmuşuzdur. İşte Nurcular Risale-i Nur'un üzerine kapanmışlardır. Onu asla tartıştırmazlar. Ve böyle bir şeye karşı da çok böyle e, abartılı tepkiler gösterirler filan.
Şimdi buna da hak verdirmemek lazım. Üstadın metodu zaten buna müsaade etmiyor. Yani böyle bir yolu kapatıyor. Risale-i Nur'un baştan sona baktığımız zaman, özellikle muhakemat, münazarat gibi eserlerine baktığımız zaman, ilk dönem yazdığı makalelere baktığımız zaman, hep itirazlara cevaplar var. Müdafalara baktığımız zaman, lahikalara baktığımız zaman yine benzer şekilde örnekler var. Dolayısıyla bize düşen, mutabık kaldığımız hususlarda bu ilim erbabının, akademisyenlerin Risale-i Nur'a daha fazla yönelmesini, daha fazla okumasını teşvik edecek, edecek bir yaklaşım sergilememiz lazım. İhtilaflı olduğumuz, farklı düşündüğümüz konular olabilir. Bunları da cevaplarıyla, mukabele etmek suretiyle bir ortak noktada buluşmaya çalışırız. Şimdi Ahmet Kuru'nun Risale-i Nur'a yaptığı eleştirilerde en çok öne çıkan şey, kuru bir rasyonalizm, akılcılık üzerinden ve e, işte gaybi işaretler, istikbale matuf haberler filan, bunlarla ilgili yaklaşımlar, izahlar, bahisler, bunlara itiraz ediyor. Şunu ifade edelim. Her şey akıldan ibaret değil. Aklı veren de Allah'tır. Ama akıl tek başına hakikati bulamaz. Bunun yanına bir de vahiy göndermiş Rabbimiz. Peygamberlerle kitapları göndermiş. Ve şimdi gaybi işaretlere itiraz ediyorsanız, Peygamber Efendimizin mucizelerine istikbale matuf haberler veren İstanbul'un fethini, Şam'ın fethini vesaire başka birçok birçok örnekler var Mucizat-ı Ahmediye'de bahsedilen. Bu örnekleri nasıl izah edeceksiniz? Şimdi yirmi beşinci sözde üstadın bir ifadesi var. Kur'an'dan alarak, Kur'an'ın bir ifadesi olarak aktardığı bir şey var. Kur'an'daki her mesele akla uygundur. Aklın tasdikindedir. Ama akıl tek başına ona ulaşamaz. Ve tarikat olayı. Üstad zaman tarikat zamanı değil, iman kurtarma zamanıdır demiş. Şimdi buradan asırlarca insanların maneviyatına hizmet etmiş olan tarikat gerçeğini reddetmek gibi bir sonuç çıkaramazsınız. Üstad tarikat gerçeğini çok doğru okumuştur. Ve e, eski zamanlarda gelen, eski çağlarda gelen tarikat büyüğü olarak bildiğimiz insanların bir kısmı müceddit vasfına sahip. Bunların eğer bu zamanda gelselerdi, tarikatla değil iman hakikatlerine yoğunlaşarak bir hizmet vereceklerini tercih edeceklerini söylüyor. Bu da bir başka tespit. Onun için yani Ahmet Kuru'yla bunları tartışırız. Ki bunlar kısa cevaplar olarak hatırımıza gelen, ifade ettiğimiz şeyler.
Dediğimiz gibi tek başına akıl yetmez. Aklın vahiy ile tamamlanması lazım. Vahiy aklın rehberidir. Ve vahiy ile beraber onun daha alt kademeleri var. İlham var, sünuhat var. Bunları da reddedemeyiz. Ve Risale-i Nur'da bunların teferruatlı izahları var. Şimdi biz bunları müzakere edebilelim. İtirazlara cevaplarımızı gene Risale-i Nur'dan verebiliriz. Veremeyeceğimiz hiçbir cevap yok. Ki Risale-i Nur'da bu manada baştan itibaren yöneltilen itirazları, ithamları çürüten cevaplar Bediüzzaman cevap veriyor diye güncellenerek yine bizim yayınlarımız arasında neşredilmiştir. O da bu nazarla okunmalı. Konuyu şöyle tamamlayalım. Şimdi Üstad'ın o hata sevap cetvelinden bahsettik. Çoğu iftira, içi boş, temelsiz iddialar. Ama Üstad bunlara tek tek cevap vermiş. Çürütmüş. Bir başka örnek Kastamonu lahikasında Mekke-i Mükerreme'de dahi farz-ı muhal olarak Risale-i Nur aleyhinde bir itiraz Kutbu Azam'dan dahi gelse Risale-i Nur şakirtleri sarsılmayıp o mübarek Kutbu Azam'ın itirazını iltifat ve selam suretinde telakki edip teveccühünü de kazanmak için medar itiraz noktaları o büyük üstadlarına karşı izah etmek, ellerini öpmektir. Kutbu Azam'dan dahi itiraz gelse ona karşı takınılacak tavrın ne olması gerektiğini burada üstad ifade ediyor. Ve bir başka örnek, Barla lahikasında gene Risale-i Nur'a eleştiriler yapan bir zatın tenkitleri üstada iletilmiş. Üstad onlara tek tek cevap verdikten sonra demiş ki, o zat müşteridir ki ilişmiş. Müşteri olmayan lakayt kalır. İnşallah ileride tam istifade edecek. Şimdi haksız itiraz ve eleştirileri yapan bir insana böyle yaklaşmak, işte üstadın büyüklüğüdür bu. Müşteridir ki ilişmiş, İnşallah ileride tam istifade edecek anlayınca. Biz de bu ölçülerden, bu örneklerden yola çıkarak söz konusu eleştirileri yine üstadın metoduyla cevaplayabilmemiz lazım. Diyalog kanallarını açık tutmamız lazım. Akademi camiasının, özellikle bu konularla ilgilenen ilim adamlarının dikkatini Risale-i Nur'a çevirmek ve Risale-i Nur'daki tespitlerle onları buluşturmak için çok daha fazla gayret göstermemiz lazım. Böyle fevri tepkiler, Risale-i Nur ölçülerine, usulüne, metoduna, adabına uymayan fevri tepkilerle meseleyi bir takım provokatif zeminlere çekmek Risale-i Nur mesleğine yakışmaz. Diyeceğimiz budur. Böyle bir yaklaşımla yola devam edelim inşallah. Biz o gayret içerisindeyiz ve öyle devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Ee, yarın inşallah başka bir konuda buluşmak dileğiyle.